Kitaptan bahsetmek istiyorum. Az önce elime ulaştı. Çok çok önemli bir kitap. 15 Temmuz'un Siber Askerleri isminde yepyeni bir kitap çıktı sevgili dinleyiciler. Çok çok önemli. Ayyıldız Tim tarafından çıkarıldı. www.ayyıldız.org adresinden de detayları öğrenebilirsiniz. M.I. Telli'nin kaleminden yazılmış ve 15 Temmuz'daki olayları anlatan ama özellikle de siber askerlerin yaptığı, yaşadıklarını anlatan bir kitap. Çok çok önemli bir kaynak kitap. Siber askerlerin çok çok önemli bir görevi vardı ve aynı zamanda böyle bir kitabı yazarak da bir nevi tarihe de ışık tutuyorlar. Haberiniz olsun, böyle bir kitap daha çok taze piyasaya çıktı, sağ olsunlar bize de ulaştırmışlar, hediye etmişler. Hepimizin okuması gereken, bilmesi gereken, bir takip etmesi gereken bir kitap olduğunu düşünüyorum. Merakla okuyacağım. 15 Temmuz'un siber askerleri, siber saldırılara karşı bizi koruyan bir tim, Ayyıldız Tim. Hatta benim geçtiğimiz ay Twitter adresim hacklenmişti sevgili dinleyiciler. Adresimi de kurtaran yine Ayyıldız Tim'di. Kendilerine bir kez daha teşekkür ediyorum. Kitaplarını da bize ulaştırdıkları için.
Ayyıldız Tim.
Ayyıldız Tim.
Bravo. Bizim de çok sevdiğimiz, desteklediğimiz.
Şimdi evet, Ayyıldız Tim zamanı gelmiş, onu da söyleyelim. 15 Temmuz'da da bunlar birer asker gibilerdi.
Hı hı.
Ayyıldız Tim bize de göndermişler. Sizlere de var, Bilal sana da var. Birer asker gibi yazışma, biliyorsunuz siber alem de çok önemliydi o dönemlerde ve o saatlerde.
Evet.
Ayyıldız Tim tüm çalışanları her zaman milli oldukları gibi o gün de milliliklerini gösterdiler. İşte o zaferi anlatan bir kitap.
Bunları hackledi.
O yüzden evet, tüm yazışmalar burada çok enteresan. Birazını okudum, tüylerim diken diken oldu. Bu yazış...
Kitapları alalım, okuyalım o zaman. Biz de herkes alsın.
Evet, bu kitabı mutlaka alın. Elinize emeğinize sağlık ve hakkınızı da helal edin efendim o gece.
Dün gece.
Merhaba arkadaşlar, Yatan Adam kanalına hoş geldiniz. Ben Ali.
Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Ayyıldız Tim'in kitabı 15 Temmuz'un Siber Askerleri Mehmet İshak Telli'nin kaleminden çıktı arkadaşlar. Şu an ayıldıztim.com.tr adresinde satışta. Kitap kargo KDV dahil kapıda ödeme 30 TL. Arkadaşlar biliyorsunuz daha önce seyrettiniz ya da yukarıdan seyredeceğiniz gibi Ayyıldız Tim Yatan Adam kanalına kim olduğu, ne olduğuna bakmaksızın destek vermişlerdi. Ben de buradan böyle bir video çekmek istedim. Arkadaşlar bu kitapta Ayyıldız Tim'in 15 Temmuz'daki mücadelesi, daha önceki mücadeleleri, Ayyıldız Tim hakkında merak edilen her şey bu kitapta arkadaşlar. Tekrar Ayyıldız Tim'e teşekkür ediyorum.